Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 7 Şubat 2024 Çarşamba seans sona erdi. Borsa İstanbul bugünü ufak bir düşüşle kapattı. Ama buna rağmen pek çok hissede önemli kayıplar yaşandı. 30'a yakın hisse ise günü tavandan kapattı. Tavana yakın olan hisseler de vardı ama bu içeriğimizde yalnızca tavan olan hisselerin hangileri olduğu ve tavanlarında ne kadar lot beklediğine yönelik olarak kısa bir inceleme videosu çekiyoruz. Europower Enerji ve Otomasyon Teknolojileri hissesi, Europower hissesi 200 lira 20 kuruşla tavanladı. Son 5 gündeki artışı %12,47 oldu Europower'ın. Europower'ın tavanında kaç lot bekliyor? Europower'ın tavanında bekleyen lot adedi 732.979 tahtasına da şuradan göz atalım. 732.979 lot bekliyor. Kapanışta TEB yatırımı alımda görüyoruz. Europower'da 200 lira 20 kuruştan. Akabinde İmaş M'ye gelelim. İmaş Makina tavanında 969.362 lot alımda bekliyor. 15 lira 40 kuruştan hisse tavanladı. İmaş Makine Sanayi Anonim Şirketi hissesi son bir aydaki artışı da %20'yi geçmiş durumda görüldüğü üzere. Bugün genel olarak enerji şirketlerinin borsadan, BIST'ten olumlu ayrıştığını söyleyebiliriz. Tabii bunun haricinde tavanlayan pek çok hisse de oldu ama enerji hisseleri ve şirketleri olumlu ayrıştı. Dikkatimi çeken bu oldu. Gelelim Merko'ya. Merko'da tavanında 249.014 lot bekleyenle günü kapattı. 12 lira 21 kuruştan Merko Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi son 5 gündeki artışı da %15'e yaklaştı. Smart Güneş Teknolojileri hissesi Smart G az önce söylediğim gibi olumlu ayrışan enerji hisselerinden, şirketlerinden biriydi. 71 lira 55 kuruştan günü tamamladı. Smart G'nin tavanında 351.645 lot alım için bekliyor. Görüldüğü üzere şurada da tahtasını almış olmam lazım. Smart G 351.645 lot tavanında alım bekliyor. Kapanışta Oyak Yatırım'ın alımlarını görüyoruz. Gelelim Avhol'e. Avhol sanırım dün de hatta ondan önceki gün de tavandaydı. Açıkçası takip ettiğim bir hisse değil ama tavan listesinde görüyorum. 56.70 olarak 56.70 lirayla tavanladı. Bugün 539.272 lot tavanında bekliyor. Son 5 gündeki artışı %50. Evet, tavan tavana geliyor ise Avrupa Yatırım Holding Anonim Şirketi.
Akabinde Mipaz. Mipaz da yine seri tavanlarına devam ediyor. 103,5 lirayla tavanladı. Bugün 282.732 lot tavanında beklediğini görüyoruz Mipaz'ın. Milpa Ticari ve Sanayi Ürünler Pazarlama Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi 103,5 lira. Son 5 gündeki artışı da %25'e yaklaşmış durumda. OBase Bilgisayar ve Danışmanlık Hizmetleri Ticaret Anonim Şirketi, OBS, OBASE diyen arkadaşlar da var. Türkçe olarak OBS de diyebilirsiniz. Yalnız sanırım OBase diye okunuyor. 53 lira 10 kuruşla tavanladı. Son 5 gündeki artışı %25'e yaklaştı OBASE'in. OBase hissesi 50 bin lot tavanında alım emriyle günü tamamladı. BRKVY Birikim Varlık Yönetim 92 lira 55 kuruşla tavandan kapattı. 505 bin lot da tavanında alım bekliyor. Birikim Varlık'ta tavan serisine devam ediyor. Son 5 gündeki artışı %57'ye ulaşmış durumda. Hatta biraz da üzerine çıkmış, son derece dikkat çekici bir performans. Son bir ayda da %62'yi bulmuş. Çim Beton bugünü de tavanla kapattı. Son 5 gündeki artışı %23'ü aştı. 2892,5 liradan günü tamamladı. Çim Beton'un tavanında bekleyen lot adedi 2652. Tabii hisse fiyatı 3000 liraya yakın olunca tavanda bekleyen lot adedi de buna göre azalıyor. Ama bunu çarptığınızda 2652 çarpı yaklaşık 3000 yaptığınızda tavanda bekleyen meblağın da yüklü olduğunu görebiliriz. Karye, Kartal Yenilenebilir Enerji tavanında 39 bin lottan fazla alım emriyle günü kapattı. 50 lira 70 kuruştan. Kartal Yenilenebilir Enerji Üretim Anonim Şirketi hissesi Karye son 5 günde %32'yi aştı. Geçtiğimiz günlerde de yine tavan serisine devam ederken listemize girmişti bilindiği üzere. SelGD, Selçuk Gıda Endüstri İhracat İthalat Anonim Şirketi hissesi bugünü tavanladı. Son 5 gündeki artışı da %30'a yaklaştı. 47 lira 84 kuruştan günü tamamladı SelGD. SelGD'nin tavanında 301.932 lot alım için beklediğini görüyoruz. Reeder 27 liradan gelen elektrikli araç yapım kapıyla bilindiği üzere tavan tavana geliyor. Bugün tavan bozdu. Acaba gelecek mi aşağı vesaire gibi bir beklenti oluştu ama tekrar tavanladı. 41 lira 68 kuruş. Tavanında da 5 milyon 823 bin lot beklediğini görüyoruz. Kapanışında Reeder Teknoloji Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin son 5 gündeki artışı %50'yi aşmış durumda. Yalnız tavanında bekleyen lot adedi 10 milyonun üzerinde oluyordu. Bugün özelinde 5 milyon 832 bine düştüğünü görüyoruz. Tavandaki lot adedinin bir miktar azaldığına da dikkat çekmekte fayda var. Reeder'ın akabinde gelelim Fonet'e. Fonet Bilgi Teknolojileri hissesi Fonet 11 lira 37 kuruş ile tavanladı.
Son 5 gündeki artışı %40'a yaklaşmış durumda Fonet'in. Fonet'in tavanına baktığımızda 337 bin lotun alım için beklediğini görüyoruz gün kapanışı itibari ile. Akabinde Naten var. Naten 54 lira 64 kuruş ile tavanladı. Yine olumlu ayrışan enerji şirketlerinden biriydi. Tavanında 3 milyon 188 bin 532 lot beklediğini görüyoruz. Naten'in 54 lira 65 kuruştan. Naten'in de tavanı bu şekilde ve gün kapanışındaki tahtası İş Yatırım, Deniz İş Yatırım şeklinde alıcıları görüyoruz. Gün sonu kapanışında. Naturel Yenilenebilir Enerji Ticaret Anonim Şirketi yatırımcısı da bir hayli var. Sosyal medyada da takipçilerini görüyorum. En azından şu son bir aydaki şuralardaki kayıpları telafi etmiş oldu bugünkü tavanı ile. Gelelim markaya. Marka 81 lira 15 kuruş yine tavanladı. 136.504 lot tavanında alım bekliyor. Marka listemize girmeye devam ediyor. Son 5 gündeki artışı %40'ı aşmış durumda Marka Yatırım Holding'in. Gelelim Zedur'a. Zedur'un tavanında 55.627 lot alım bekliyor. Kapanışında 94 lira 40 kuruştan kapattı günü Zedur. Ütopya Turizm İnşaat İşletmecilik Ticaret Anonim Şirketi son 5 gündeki artışı da %11 dolayında oldu hissenin. Akfiye 4 milyon 269 bin 113 lot tavanında alım emriyle günü kapattı. 23 lira 64 kuruştan olumlu ayrılan, pozitif ayrılan enerji şirketlerinden biri daha. Kapanışında da Oyak ve Piramit'in alımda olduğunu görüyoruz. 4 milyon 269 bin lotluk alım emriyle günü tamamladı Akfiye. Adsel 49.593 lot tavanında alım emri bekliyor. 149 lira 20 kuruştan. Acıselsan Acıpayam Selüloz Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi 149 lira 20 kuruş ile günü tavandan kapattı. Son 5 gündeki artışı %12, son bir aydaki artışı da %16 dolayında oldu Adsel'in. SKYMD yeni halka arzlardan biri, bilindiği üzere Aralık ayında halka arz edilmişti. 6 milyon 670 bin lot tavanında alım emri bekleyerek günü kapattı. 12 lira 60 kuruştan tavanla günü tamamladı. Açıkçası tavan emaresi de vermiyordu. Görüldüğü üzere gün eksi de sürdürürken aniden tavanladı. Son 5 günde %13 oldu artışı. Bir ayda da %50'yi aşmış durumda. Neden? Halka arzından sonra bir düzeltmeye girmişti. Bu düzeltmeden sonra da peyderpey halka arzda görmüş olduğu zirvesine doğru ilerliyor. 13.60 görmüş olduğu zirve.
SKYMD'nin akabinde Huner, Hun Enerji 779.961 lot tavanında alım emri beklediğini görüyoruz. 8 lira 29 kuruş ile tavanladı Huner. 779.961 lot tavanında bekleyen alım emri bugün itibariyle 7 Şubat 2024 Çarşamba günü kapanışı. Kapanışta tacirlerin, iş yatırımın, A1 Kapital'in, OYAK'ın alımlarını görüyoruz tahtada. Akabinde gelelim Bıntaş'a. Bantaş hissesi 10 lira 28 kuruş ile günü tamamladı. Tavanda son 5 gündeki artışı %26,5'a ulaştı. Tavanında bekleyen alım sayısı 107.322 lot olarak görünüyor. Yeotek borsamızın önemli hisselerinden biri. 2 yıl kadar, 2,5 yıl kadar oldu halka arz edileli. Büyüme hisselerinden biri, önemli seviyede de merhale kat etti. 251 lira ile bugün tavanladı. 941.108 lot tavanında alım emri bekliyor. Yeo Teknoloji Enerji ve Endüstri Anonim Şirketi hissesinin tavanında bekleyen lot adedi. Son 5 günde %11, son bir ayda da %23'ün üzerinde artış kaydettiğini görüyoruz hissenin. Adese 2 lira 88 kuruş ile tavanladı. 15 milyon 545 bin 423 lot tavanında alım emri beklediğini görüyoruz. Fiyatla çarptığımızda yaklaşık 40-45 milyon lira civarında bir tavanında alım bekleyen lot sayısı, meblağı daha doğrusu var. Son 5 gündeki artışı %23'ü aşmış durumda Adese'nin de. Adese'nin akabinde Manas'a gelelim. Yine olumlu ayrılan enerji şirketlerinden biri 743.983 lot tavanında alım emri bekliyor. 9 lira 75 kuruş ile tavanladı Manas Enerji Yönetimi Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Son 5 gündeki artışı %13'ü aşmış durumda. İhlas Gazetecilik Anonim Şirketi 1 lira 45 kuruş ile tavanladı. Son 5 gündeki artışı %14,17 seviyesinde oldu. İHGZT'nin tavanında bekleyen lot sayısı da 944.332 olarak görünüyor. Kılgıyo 4 lira 2 kuruş ile tavanladı. 861.870 lot tavanında alım emri beklediğini görüyoruz. Kılgıyo'nun Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı son 5 gündeki artışı da %22'yi aşmış durumda Kiler'in. Hedef Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi 2 lira 27 kuruş ile tavanladı. Son 5 gündeki artışı ise %16'yı aşmış durumda Hedef Girişim hissesi Hedef GS'nin tavanında 285.417 lot satıcı ile kapandı. Ama buna rağmen Günü iyi tamamladığını söyleyebiliriz. Bütün videolarımızda söylediğimizle yine videomuzu tamamlayalım. Mutlaka paranızı 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Borsada kademeli alım ve kademeli satım hayat kurtarır. Kendi risk analiziniz doğrultusunda kararınızı vererek işlem açmaya ve kapatmaya özen gösterin. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Teşekkür ediyoruz. Bol kazançlar diliyoruz.